Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde 15 Temmuz şehitleri ve şehit Piyade Astsubay Kıdemli Başçavuş Ömer Halisdemir anısına off-road yarışları düzenlendi. Elbistan Doğa Sporları ve Offroad Derneği ile Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nce gerçekleştirilen off-road yarışı renkli görüntülere sahne oldu. Ekinözü ile Elbistan ilçeleri yol kavşağında özel olarak hazırlanan parkurdaki yarışta 20 ilden 70 sporcu katıldı. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Erkoç açılışta yaptığı konuşmada Fethullahçı Terör Örgütü'nün 15 Temmuz darbe girişimine değinerek 15 Temmuz FETÖ'nün ülkemizi işgal planıydı. Bu plan tutmadı. Halkımız kahramanca bir duruşla bundan önce olduğu gibi bundan sonra da darbecilere izin vermeyecektir. Bu aziz milletin birlikte yürüyüşü devam edecektir. 15 Temmuz demokrasi şehitleri ve şehit Astsubay Ömer Halisdemir'i rahmet ve saygıyla anıyoruz diye konuştu. ELOFF Başkanı Cemil Arığ da gazetecilere yaptığı açıklamada 20 ilden gelen sporcuların 70 araçla özel olarak hazırlanan parkurda yarışacağını söyledi. Havanın güzel olması nedeniyle vatandaşların ilgisinin yüksek olduğunu ifade eden Arı, "Bizi izleyenlere güzel saatler yaşattığımıza inanıyorum. Sporcularımız ellerinden geleni yaparak birinci olmak için kıyasıya yarışacaklar" ifadesini kullandı. Konuşmaların ardından sporcular hazırlanan parkurdaki yarışa başladı.